Skarner. Jinx de Twitch de banlı. Zeri bile banlı. Ulan Zeri'yi niye banladınız? Zeri'nin ne sıkıntısı vardı da banladınız oğlum. Şu halini de banlamazsın yani. Harbi Aphelios olabilir. <laughs> Adamlar aldı. İlki Kai'Sa oynarım. Rell varken. Ezreal'la support matchup'ında bayağı outplay edebiliyoruz adamı ama istemem. Aphelios'a karşı Ashe severdim. Kai'Sa'yla iyi dive'larım ama. Sen almasana tabii kanka, ver bana, ben halledeyim işi. Kraken Terminus kasıyorum galiba bu oyun. Kraken Terminus Guinsoo'lu falan mı gitmek lazım? Q yerine şöyle mi yapsak bir de botla? Rammus'a karşı bir şeyler düşünmemiz lazım. Rammus'a vurduğumda, hele Thornmail olduğunda bana bayağı bir geri damage vuracak W'su açık olduğunda. W'su açık olduğunda bir yerden sonra vurmayabiliriz bile. Ama neyle düşürebiliriz bana vurduğu, geri vurduğu damage'ı, onu bir düşünelim. Böyle bir fikir var aslında. Kraken Terminus'ta iki Evolve'u aldım değil mi? Penetration'ı da aldım. Sonrasında belki de Guinsoo Wit's End veya belki Wit's End Guinsoo şeyler yapabiliriz. Yani Wit's End bulunması sanki şey yapacak, biraz kıracak adamın bana geri vurduğu damage'ı. Ama Wit's End alırsam da adamlarda M R olacağını düşünüyoruz çok A P'miz olduğu için. Magic damage vuracak o item. O da pek hoş değil. Hmm. Belki de Maw almalı. Navori'li build'e gidip çözemedim ya. Neyse, Kraken Terminus'la başlayalım bakalım işe. Burayı oynayabiliriz. Bir level'ımız daha iyi. üç level'a kadar wave stackleyebiliyor olmalıyız. Çalıdan vurduğun için minyonlar çalıya çekildiler. Dikkat et evlat ona. Acele etmene gerek yok. Wave zaten bizdeydi. Tık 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 minyonlara vuruyorsun niyeyse. Wave değil, üç stack istiyoruz burada. Bir şey yapamaz mıydık burada? En azından bir Q atsaydık adama. Ward'dan ziyade. Şöyle geliyorum. Tamam, çıktı. Wave'i yavaştan geri çekebiliriz. Aynı anda üç olmaya çalışalım bence ama. Şimdi Alistar'a combo range'i verirsem trade kötü olacak. İyi silahları da geliyor Aphelios'un birazdan.
Bu ne? Kanka wave'in gelmesini bekleyeceksin sabırlı olup veya oyunu sileceksin, jungle oynamayacaksın bir daha böyle yapacaksın. Wave'in daha gelmesine var. Mid'deki adamı da coverlayabilirdin hemen gelmek yerine. Bize pushlayan bir wave var. Bize pushladığında oynayabiliriz demek oluyor bu. Daha pushlamamıştı. Pushlayacaktı. Yani. Senin gelip gittiğini görünce de beleş bir reset aldılar. Normalde stresten öleceklerdi bu wave'i resetlemeye çalışırken. Şu an mesela stresten kıvranıyor olmalılardı. Rammus neredesin Rammus? Yardıma ihtiyacım var demeliydi adamlar. Bunu değil ama. Oğlum double combo yiyecektik az daha. Şimdi bizim wave onlara pushluyor. Biz stresten kıvranacağız. Yakında. En kötü buraya ward atabilirim ya. Üzmez. Moru da getirdi. Geç getirdi ama. Tamam. Ben olduğu kadar wave'leri kırpmaya çalışacağım. Adamlar çok güzel bir base almasın diye. Şu an tamamen wave'lere odaklıyım. iki ve ikimiz zor gözüküyor. Oh. Bro. Hmm, çok kötü olur. Ben wave'ime bakabilir miyim canlarım? Bence wave'ime bakabilirim. Uzayan fight'larda Lethal Tempo etkisi. O flash'ı atmamıza gerek yokmuş ama. O biraz üzdü. Kraken garanti diyoruz. Aynen hiç kill almamışız. Olsun ama farmımız falan iyi. Can sıkmaz yani. Bir tane plate vereceğiz. Wave'e biraz geç gittim çünkü. Fight uzuyordu.
Fazla turret shot yemeyelim. altıyım bu arada. Okey. İyi, biraz kötü kalabilir. Yok, iyi gibi gözüküyor. İyi bir çek git base'e. Daha erken agresif oynamaya kendimi şey yapmalıydım ama. Şartlamalıydım. Alistar da ölmeden yani gidip E'yi vurdu, hiç beklemiyordum. Anasını satayım var ya, aklımda kodlasam onu. Beklemiyordum E'yi çıkarmasını. Benim hatam oldu biraz orası. Aphelios beş, ben altıydım. Konuş konuş böyle oluyor işte. Çocuğa yardım edin bakayım.
Fashioned from honed by instinct.
Şimdi onlar altı olduğunda benim ultim olmayacak ama. Bunu bilmemiz lazım.
Built by mistake.
Ali ilk gelecek bana, çok şey yapmak istemiyorum. Bir şey çıkaramazsınız galiba. Çıkardınız mı veya? Çıkarmışlar. İyi bari Taliyah cover'a geldi. Tamam, full push'lu orayı Kraken aldım. Bana da bu lazımdı. Rell bence daha erken gelebilirdi sanki bana veya ben arkama ward atmalıydım. İkisi de olurdu. Aha. Olmadı mı? Alistar altı. Aphelios'ta ulti yok. Rell'le birlikte dive'layabiliriz belki aslında diyeceğim. Alistar base'e gidince. Sweep'imiz var mı? Aa, gözüktü. Silahları kötü Aga'nın. Hard push atıp bakabiliriz. Rammus burayı terk etmiş olabilir. Bir plate alacağız en azından. Aynen, Rammus terk etmiş. Ama Ali Yıldız gelecek. Burada iki plate emedi. Geliyor. Bu adamda ne var? Swiftness. Ben Oton'la bu adamı kite'layamam gibi. Öyle bir range'im yok sanki.
Şu an. Gragas her şeyi kaçırdı. Rell de ayrı bir iyi girdi yani. Bu kadar iyi bir giriş beklemiyordum. Flash'ı yoktu demek ki Gragas'ın az önce bayağı midde play oldu. Flash'ı olmadığını bilsem daha iyi olurdu aslında. Pinglemiş adam. Diğer summoner'lara da bakmak lazım. Seni küçük bir öldürme ihtimalim var sanki Gragas. Orada base atmak gibi bir terbiyesizlik yaparsan. Şurada mesela. Seninle birebiriz bence. Oo. Düşündüğüm gibi gitmedi işler. Adam bana E attı yani. Bana E atmasını beklemiyordum. Etrafta minyonlar varken Q damage'ım da azaldı sanırım. Biri geliyor. Cleanse'im var. Basmalı mıyım? Bastıracak bir şey yok bana o cleanse. <laughs> Neredeyse bulmuşum adam ama damage'ım yetmiyormuş. Bu adam biraz can sıkacak gibi duruyor. Şu anlık bu adamın armoru yok. O da biraz can sıkacak. Hala bitmedi yani bu oyun. Kompları ileride çok iş yapıyor sanki. Çalıların birinde olabilir adam. Abileriyle birlikte. Böyle bir bakalım oraya. Tamam, bir tane vurabildim beleşe. Burayı iki ve ikide ama dive'lamak falan zor olacak. Hmm, Rell'de flash var. V'yi bir geri çekip belki öyle bir şey yapabiliriz. Bunu yemezler ama yani geri çekme olayını.
Taliyah bir kere gelse keşke. Yani Rammus gelebilir demek oluyor bu. O ne tam? Garen ne iş? Beyler. Beyler beş bot ne iş? Böyle mi olduk yani? Taptan kule falan vermişiz ya. Belki oynayabilirdim adamı. Çakram varlığı biraz korkutuyor ama. Ne diyorsunuz? Mor mavisi var. Birebirlerim daha kolay artık. Bayağı öndeyim aslında. Hiç çekinmemek lazım da. N T. Wave ne durumda? Aphelios geç bir base atıyor. Bir wave daha alınabilir. Artık çıkma vakti. O iki hit'i atmamalıydım. Yok yani yok. İlla sinir bozucu olacaksınız değil mi illa? Ben Terminus diyorum. İlla ki bir dagger'lı item yapılır bunun sonrasına. Guinsoo'yu yine de yapacağım galiba. Taliyah öldü, shutdown gitti. Bunu da oynarız. Gerektiği yerde. Bravo takım. Drake için reset atabiliriz. Ne yapmasak? Guinsoo yerine ne yapsaydım peki? Navori A D damage için diyorsun. Hmm. Olabilirdi tabii. Bu build'de bir zaafım var ama biliyorsunuz. Hep bunu deniyorum. Ultim yok ama. Ultim olsa oynardım Alistar.
Baron var yakında. Oğlum. <laughs> Tamam. Çıksana, ölmeyelim. Ölüyor muyuz? Ölüyoruz değil mi? Acı nasıl bir durum ya gerçekten. Rumble. Rumble içimi bir karanlık kaplıyor kanka sen play yaptığında. Aldığın pick de içimi bir karartmış da. Ya play yapmazsan çok iyi olur ya. Bekle yani birileri yapsın play. Gidiyor bir de E- E'yi de kaçırıyor. Üstüne yürümeye devam ediyor adamın. Herif geliyor bunu kesiyor. Karşı takımın oyuncusu yani. Baron da vardı bir de. R falan değil. Bize ihtiyaç olan neydi orada biliyor musun? Adamın üzerine yürüdük adam menzil verdiği için. Bir tane Rumble E tutturması gerekiyordu. Ulti falan değil. Bir E atıp slowladığında adamı şans çıkıyordu. Adamın canını ya indirebilirim ya minik bir öldürme imkanı. Küçük bir fırsat vardı yani. Pek bir şey yoktu orada. Bir C C, M C bir şey verebilir misiniz? Oradan çevirelim. Yavaş olun. Ultiyi atalım madem ölmeyecek gibi. Çünkü biliyorsunuz Garen denen karakter hiçbir defansif item'ı almadan oyunun en tank karakterlerinden birine dönüşebiliyor bu itemlarla. Şimdi ben böyle bir build'de bazen attack speed itemlarını burada bırakabiliyorum. Fazla frontline olan durumlarda Runaan düşünebiliyorum. Borg düşünebiliyorum. Normalde Wit's End olurdu ama çok magic damage'ımız var zaten dedik. Öyle eledik onu. Tuttu mu lan o? Şurayı baitlesek mi yavaştan? Bir tane ping atayım ben. Blue'yu falan alalım. Tim yok. Hızlı başlama taraftarı değilim aslında.
Bir dahaki wave'e bakmak lazım. Garen gelip almasın o wave'i. Garen oyuncuları çok zeki zannediyor kendilerini çünkü. Botta gördüm adamı, sorun yok. Oraya bir şeyler çevirmek lazım. Senin şurada shield'ını alabilirsem güzel. Hem shield'ı ultisi olmasın. Şimdi Alistar'da flash yok. <laughs> Öldü adam. Rammus bütün gün benden kaçtı gibi hissettirdi bu oyun. Öyle mi diyorsun? Seni götüreyim yanımda da. Alistar'ın komboyu flashlayabilirdim açıkçası. Gragas'ın flash'ı olduğunu bilmiyordum. Varmış gibi oynayabilirdim. Sorun değil ama. Dördüncü Drake tutabiliyor muyuz? Asıl soru. Red'i alalım. Dümdüz midden gitmek lazım bence. Bu sefer cleanse yok. Çıkın lan oradan. Onların Garen'li adamları çıkıyor hızlıca yani. Verme o komboyu ya. Abi laubaliyle gerek yok anasını satayım. Oynayabiliriz hala da. Biraz riske girdi. Oo, ne oluyor? Diğer it öldü mü? Ver lan pentamı. Terbiyesizi görüyor musunuz? Vermedim. Ahlaksız herif. Bunu kurbanını da keselim. Aynen öyle. Bu adamla oyun kaybetmedik değil mi Burel'le? Ben seviyorum bu build'i ya. Yani sürekli auto atak atabiliyorsan bence bayağı iyi build. Bork alacaktım son item olarak. Belki Runaan artı Lifesteal item'ı da yapılabilir. Duruma göre Wit's End yapılabilir burada. Benim aklımda Bork artı Jak'Sho tarzı bir şeyler vardı. <laughs> İyi güzel.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life.